Evet, zenci bir dostumuz gölete girecek. Evet, gördüğünüz gölet. Bir dakika, göleti çekiyorum. Şimdi Mert'i çekiyorum.
Hep beraber şey yapalım bence, tezahürat. Gir, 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 gir. Aynen öyle şey daha çok.
Aynen öyle basıyor.
Gir, gir, gir.
Evet, Mert'in menajeri Aybars çekiyor. <laughs>
Ben de en iyi arkadaşlarından biri olarak.
Ayakları soktu. Aha üşüdüm. Anam dondum.
Çık, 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 çık.
Anam bittim.
Tamam. Bir dakika Rocky acı yok Rocky donmadın Rocky don. Rocky ölmüyor.
Rocky acı yok.
Tamam.
Rocky ölmedin Rocky.
Acı yok Rocky.
Ayağım anam.
Rocky
Rocky acı yok.
Tamam abi sen.
Rocky ölmedin Rocky ölmedin.
Bir saniye.
Isıtalım.
Bunu YouTube'a koyacaklar, önce sakin ol biraz.
Oğlum. <laughs>
Bütün YouTube seyirci.
Herkese özür dileriz.
YouTube izleyenler geri zekalı, en iyisi RedTube.
Ya of ya.
Mert.
Reklam yapalım.
Evet.
Gölete bak Mert bir.
Evet, piknik tüpü izleyin arada sırada.
Grup Ateşi izlemeyi unutmayın. Yiğit Altın Top.
Mert.
<laughs> Grup
Şuraya bak bir.
Bir dakika lan, Yiğitlerin soyadını neydi?
6-4.
Yiğit Altın Top savaş var.
Herkes.
Bir dur abi, öyle bir dur, kamera yapacağım. Ya sen bir dur lan.
Tam o anda da kes yayını.
O kırılmadı.
Lan olmadı, bir dakika. Aha oldu, vallahi oldu.
Adama bak ya, kendi telefonu kartopuyla vuruyor ya.
<laughs> Evet.
Telefon bozuldu.
Evet. Grup Ateş'in üyeleri. Grup ne?
Hangileri lan?
Aa, o kadar ben de girdim abi.
Şuraya bak abi.
Şu, ben, şu bir de şu. <laughs> Evet, grup Ateş'in üyeleri gölete giriyorlar.
Şuraya baktım Mert ben.
Anıl nerede lan? Anıl nerede?
Evde. Benim eve gitmem lazım.
Niye?
Ayağım bunu.
Aynen benim de.
Grup Ateş gölete giriyor ama tırstı.
Ya lan kartopu savaşı yapacaktım. Sıçtınız içine ya.
Harbi. Bir şey söyleyeceğim.
Benim ellerim de tam ısınmaya başlamıştı.
Bakın abi.
Ne oluyor lan? <laughs>
Dizime kadar, şuraya kadar falan gölete gireceğim, hemen çek.
Hı.
Sonra eve gideceğim.
Tamam hadi.
Hadi çıkacağım, üstümü değiştirip çıkacağım.
Çıkmayacak mı sonra bir daha?
Nasıl olsa ıslandım abi, biraz
Dizine kadar
Hadi lan.
daha.
nasıl girmeyi planlıyorsun ki?
Biraz daha ıslanayım.
Bir anda derinleşiyor yani.
Evet.
Abi tamam, sokar çıkar.
Şuraya bak işte.
Oğlum düşüyordum lan.
<laughs> Mert tecrübeli oğlum.
Bak şuraya ayak izleri oraya kadar bak.
Bence onu lütfen öyle denemeyiniz yani.
İyi çek çek. Çek.
Şey çekiyor.
Giriyor. İyi çek, iyi çek.
Ve amele kameramanımız.
Oğlum Mert'i çeksene lan, çeksene.
Hadi lan çek, harbi adam girdi.
Lan burası buradan vallahi girilmiyor.
Oha.
Hadi bas, çekiyor musun?
Hadi lan.
Bir buz çekiyor musun?
Aa, gidiyorum ben de. <laughs> Evet, evet. Grup Ateş'in. Evet. Grup Ateş'in. Çekilin abi, çekilin.
O kırılmak.
Evet, Marmara'dayız şu anda, Marmara Boğazı'nda. Grup Ateş'in amele gitaristi yerde <laughs> Marmara Boğazı'na girdi.
Ben de girsem lan falan.
Evet, ayakkabıları gıcır gıcır sesler geliyor.
Evet.
İnce çamur oldu şurası ya.
Büyük bateristimiz girecek mi acaba?
Baterist kim lan?
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Mert.
Siz neredesiniz abi, burada mısınız?
Evet, gitarist de ölüyor.
Saat ben seni ararım evden. Birinizi ararım abi.
Tamam fark etmez.
Eve gitmeyeceğim mi?
Orası çamur.
Artık
Abi adam yürüdü ya.
Evet, Mert yiyor, Mert yiyor.
Evet Mert diyor. Aynen aynı video devam ediyor sürekli.
Evet. Büyük bateristimiz evet.
Oh. Evet, bıcı bıcı yapıyor şu an.
<laughs> Yıkanıyor şu anda sevgili. Genelde kıyafetleriyle yıkanmayı tercih eder.
Yalnız yandan bize bakıyorlar.
Evet, bizi izleyenleri çekiyoruz.
Hani lan?
İzleyen yok ama evet.
Bak küçük kız.
<laughs>
Ama şurada bir kızım var.
Oğlum onu boş ver, önce şey yapalım lan. Böyle ceylanlar su içiyor gibi aslanlar geliyor olan şey vardı ya Demirel'de, onu yapalım ya.
Kızlar.
Çok komik olur lan.
Evet, başka amele izlemediğine göre devam edebiliriz.
Giriyor.
Yapma oğlum zencilik.
Biri beni tutsun arkadaş.
<laughs> Bateristimiz saçını yıkamaktan vazgeçti.
Mert beni tutar mısın? Mert bu taraftan tutar mısın?
Evet.
Ben güzel olmasa yapışmıştım şimdi. Arkadaşlığın kıymetini bil. <laughs> Falan.
Bak.
Yani Marmara Boğazı'nı gemi geçiyor gördüğünüz gibi filan.
Hani lan?
<laughs>
Hadi lan.
Yani gemi diye benzettiğin şey ne anlamında sordum ben.
Yok salladım.
Ama gemi gerçekten gemi falan.
<laughs> Şuradan Titanic geçiyor filan.
Evet, 8 metre kar. 9 metre.
Benim gemi getirelim abi. Kazandım.
Aa evet lan, öyle bir şey yapalım lan.
<laughs> Ya yüzmez.
Bak ben şu anda eve gidemem.
Karın içine çömelelim abi. Evet 10 metre kar içinde daha zor hayatta kalan falan diye çekelim böyle komik.
Ya öf ya Allah.
Yalnız şu anda videoyu anlatıyorsun.
<laughs> Evet öyle iğrenç bir numara yapacağız.
<laughs>
<laughs>
Yarın okullar tatil.
Evet.
Git be.
Anıl diyor oğlum.
Evet evet.
Sağ ol Anıl.
Benim de arkadaşım.
Yarın, evet yarın okullar tatil sevinç çekiyoruz.
Ne oluyor lan?
Ah kulağım.
Ah göğsüm ya.
Arkada Ayvaş tecavüz ediyor.
Gölete girdim gölete.
Hayır lan böyle yaptım.
Anla şey.
Gölete girdim.
<laughs> Salak böyle yaptım, tecavüz etmedim.
Salak hep bir sevinç, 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 sevinç hadi.
Lol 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 lol.
Göğsümde böyle senin önce vururlar ya böyle, öyle yaptım lan.
Anladım. Şaka yaptım ben de zaten.
Sarp da meyilli zaten.
Güzel geldi.
Bunları kaç çalışıyor
Evet, Sarp da tecavüz edilmeye meyilli olduğunu göstermiş oldu. Sarp bak kameraya çek.
Durdur artık ya.
Ya.